Evet, bir arkadaşımız sormuşlar, yönetim bilişim sistemlerinde okuyorlar ama video genel olarak bütün bilişim dünyasındaki meslekleri ilgilendireceğini düşündüğüm bir e, temada olacak. E, dolayısıyla bu alandan herhangi birinde, mesela yazılım mühendisliğinde, bilgisayar bilimlerinde, bilgisayar mühendisliğinde, matematik mühendisliğinde okuyup bu alanda çalışmayı düşünen arkadaşlara biraz bilebildiğim kadarıyla bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. E, ve zannediyorum çoğu arkadaşın da aklında olan bir soru. Birinci sınıf öğrencisiyim. Özellikle okulumuzun staj imkanı yok ve şimdiden endişeliyim. Ayrıca okulumuz Erzurum'da olduğu için bilişim etkinliklerine nadiren faaliyet göstermekte. Fakat olabildiğince Y B S zirvelerine katılmaya çalışacağım. Farklı olarak neler yapabilirim? E, yapabileceklerim nelerdir? Cevaplarsanız sevinirim. Teşekkür ederim demişler. Şimdi genel olarak e, üniversitedeki arkadaşların e, bu alanlarıyla ilgili, ileride çalışmayı düşündükleri alanla ilgili yapabileceği sosyal konuları birazcık anlatmaya çalışacağım. Daha önceki videolarımızda var. Detaylıca bunları çektik. Yani bir e, mesela programlama kursuna gitmek ne demektir? Gidilir mi gidilmez mi? İşte okurken çalışmak ne demektir? Staj ne demektir? Nasıl yapılır? Bunlarla ilgili videolarımız var. Veya işte kulüplere dahil olmak, işte e, sosyal faaliyetler, yurt dışı okurken değişim programları, Erasmus vesaire, bunların hepsiyle ilgili videolar çektik. Ama bu videoda birazcık daha kendi alanınızla ilgili neler yapabilirsiniz sosyal anlamda ve kendi çevrenizi, çünkü bakın buna social capital deniliyor, literatürde yeri var. Sosyal sermaye, yani şimdi bir normal sermayemiz var, para olarak ölçülebilecek sermayeden bahsediliyor. Bir entellektüel sermayemiz var, intellectual capital diye geçen, I C diye geçen, yani sizin e, zeka ve yatırım, eğitim, bilgi birikiminiz, bunu satıyorsunuz neticede. Çünkü sizin e, baktığınız zaman bir firma aldığı zaman sizin o bilginizden istifade ediyor ve bunu sürekli güncel tutmanız gerekiyor. Çünkü bu sermaye enflasyona uğruyor. Normal nasıl para enflasyon karşısında eriyorsa e, entellektüel sermaye de eriyor. Siz onu geliştirmediğiniz, güncellemediğiniz sürece, şimdi adam mesela diyelim ki Fortran öğrenmiş. Yani örnek olsun, daha iyi anlaşılsın diye böyle marjinal bir örnek vereyim. Fortran öğrenmiş, ben Fortran'da devam edeceğim diyor. Şimdi Fortran'da devam edeceğim diyen arkadaşım bugün e, şansı var mı? Var. Ama o Fortran'ın ilk çıktığı günkü kadar, o altın çağını yaşadığı zamanlar kadar yok. Giderek bu azalıyor. Ee, ve diğer her dilde de bu yaşanıyor. Yani C Sharp'ın ilk çıktığı zamanlarda C Sharp'a yatırım yapan birisi bugün C Sharp programcısıyım dese, iş bulsa ve o, o bilgisini kullanmaya çalışsa ne kadar kullanabilir? Şu an ilk çıkan C Sharp'tan çok farklı bir C Sharp'tayız. İlk çıkan Java'dan çok farklı bir Java dünyasındayız. Applet mesela, ben ilk Java ile uğraştığımda çok yoğun olarak kullanılıyordu. Hatta Java'yı Java yapan applet'tir. Şimdi artık yok, yani neredeyse yok denecek kadar az, değil mi? Dolayısıyla sürekli kendimizi güncellememiz, o entellektüel sermayeyi güncel tutmamız gerekiyor. Bu işin bir kısmı. Bununla ilgili neler yapılabileceğini anlatmaya çalıştık. İşte e, işin e, sektör bilgisi var. Sektörde çünkü bir şeyler öğreniyorsunuz. İnsan ilişkileri, yönetici, yönetici nasıl iletişim kurulur, rapor nasıl yazılır, proje nasıl yönetilir, projedeki roller nelerdir, yönetim rolleri nelerdir. Bunları mesela yazılım mühendisliği derslerinde anlatmaya çalışıyoruz. Bizim videoları izlersiniz. Proje yönetim teknikleri, bir projenin maliyeti nasıl ölçülür, ne kadar zamanda biteceği nasıl tahmin edilir, bunlar ayrı bir konu.
E, veya yazılım mühendisliği arkadaşları bunlar daha detaylı, mesela testle ilgili dersleri var, yazılım yönetimiyle ilgili dersleri var, kalite yönetimiyle ilgili ayrı, bunlar hepsi ayrı ayrı dersler yazılım mühendisliğinde. Tabii Türkiye'deki yazılım mühendislikleri de ayrı bir problem. Onunla da ilgili videolar çektik. İyi, iyi yazılım mühendisliklerinde öyle diyelim. Ee, bilgisayar mühendisi olan arkadaşlar bununla ilgili dersler alıyorlar. Bilişim dünyası ile ilgili işte elektroniğe yakın donanım dersleri alıyorlar, teori dersleri alıyorlar, e, algoritma dersleri alıyorlar. Çok daha iyi bir e, vizyona sahip oluyorlar, geniş bir bakış açılarına sahip, bakış açısına sahip oluyorlar ve işin e, teorisini öğrendikleri için e, uygulamada çok daha rahat ediyorlar. Ama bir de işin uygulama kısmı var değil mi? Uygulamada sahaya geçtiğiniz zaman neler yapılıyor, hangi teknolojiler kullanılıyor, belki hiç ismini duymadığınız bir dil o, o şirkette kullanılıyor. Bunları öğreniyorsunuz. Bunlar hep entellektüel sermaye yaptığınız yatırımlar. E, para diyelim ki bir de normal sermayeniz var. Bir de esas bu videonun konusu olan sosyal sermaye. Yani social capital denilen bir şey var. Sosyal sermayeye baktığınızda sizin e, iletişim kurduğunuz herkes, sizin e, mesela okurken, üniversiteyi okurken e, sosyal çevreniz, üniversitedeki arkadaşlarınız, bakın her e, sürekli bu sorular geliyor. Açık öğretimde okuyalım mı? İşte uzaktan eğitim olur mu? Video ile bu işler olur mu? İşte bunlar olmuyor. Yani sosyal sermaye mesela videoyla bilgiyi aktarabiliyorsunuz. Yani en, bir entellektüel aktarım, bir knowledge transfer olabiliyor. Bilgi videoyla mesela bir, bizim videoları izliyorsunuz, bir aktarım var. Bir de böyle sürekli sosyal videolar çekmeye çalışıyorum farkındaysanız. Çünkü bu iş sadece bilgiden ibaret değil. Bir de sosyal bir aktarım var. Ve ben burada yani sadece beni izliyorsanız o da yanlış, onu da söyleyeyim. Yanlış yapıyorsunuz sadece beni izleyerek. Başka ne kadar kişiyi dinlerseniz o kadar da faydalı olur bu sosyal sermayenizle ilgili. Ee, üniversitedeki hocalarınızı dinleyin, gidin e, randevu olun, e, tanıdığınız, birazcık e, böyle ilgilenebileceğini düşündüğünüz kişilerle konuşun, arkadaşlarınızla konuşun ve bu sosyal sermaye sizinle geliyor. Mesela üniversitedeki arkadaşlarınız, altmış tane sınıf arkadaşınız var. Bunlar sizin sosyal sermayeniz. O arkadaşlar sizin on yıl, yirmi yıl sonra dönüp arayabileceğiniz, görüşebileceğiniz ve sizin bu sosyal dünya ile ilgili, e, çevreyle ilgili, iş imkanlarıyla ilgili, yeni gelişmeler, proje yönetim teknikleri vesaireyle ilgili sizin güncellemenizi sağlayacak, o bilgiye ulaşmanızı sağlayacak kaynaklar. Çalıştığınız her şirketteki mesai arkadaşlarınız, yöneticileriniz, altınızda çalışan insanlar, ileride bunlar da olacak. Bunlar hep sizin sosyal sermayeniz. Sizin mesela reputation diyor şeyler, Amerikalılar. Reputation kelimesinin altında itibar, şan, şöhret kelimeleri geçiyor. Yani sadece itibar değil, ne kadar bilindiğiniz ve ne kadar iyi bilindiğiniz, iki parametre söyleyelim. Yani bir insanı on kişi tanıyordur, çok iyi tanıyordur da veya bin kişi tanıyordur, çok iyi tanıyordur arasında fark var. Yani sadece iyi tanınmak değil, bir de ne kadar kişi tarafından da bilindiğiniz, e, belki şöhret denilebilir. E, Türkçe, Türkçe'de şöhret biraz daha farklı bir anlama geliyor. Bir de kelimelerin e, toplumlara göre anlamları da değişiyor. Toplum zaman içinde ona başka anlamlar yüklüyor. Mesela Türkiye, Türkçe'de değil mi? Şöhret felakettir diye bir kelime var. Oradaki şöhret değil. Yani E, sizin sosyal çevrenizdeki bilinirliğiniz, ne kadar bilindiğiniz. Mesela diyeyim, örnek vermek açısından e, Java'da e, encryption ile uğraşıyorsunuz, kriptografi ile uğraşıyorsunuz. Java'da kripto kodları yazıyorsunuz mesela diyeyim, örnek olması açısından. Yazılım güvenliği sağlayan kodlar yazıyorsunuz. Ve bu konuda arkadaşlarınız arasında bilinen tek kişi sizsiniz. Mesela Java kripto denilince direkt sizin isminiz aklınıza, ak-, akla geliyor. Tak arayıp sizi soruyorlar. Şimdi bu bir reputation örneği, tamam mı? Yani çok kişi tarafından biliniyor olmak ve çok kişi tarafından bu konuyla artık kafada özdeşleştirilmiş olmak ve mesela e, bu yönetim organizasyon teorilerinde vardır. E, özellikle e, şeyde vardır, e, yönetim teorisinde vardır. Gatekeeper denilen adamlar vardır. Kapı bekçisi diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz. Mesela şirketle özdeşleşmiştir. Yani şirkette kimseyi tanımazsınız, şirketin yöneticisini bilmezsiniz, patronunu bilmezsiniz, o adamı bilirsiniz. Herkes de o adamı bilir. Mesela X şirketinden önce direkt o adam akla gelir. Hemen mesela bir şey oldu o şirketle ilgili, onu ararlar. Adam belki hiçbir iş yapmaz ama iyi bir yönetici bunun farkındadır. İyi bir yönetici o işte gatekeeper'ı fark eder veya onu oraya yerleştirir. O yeteneği olan kişiyi oraya yerleştirir. O dış dünyayla bağlantıyı kurmak, içerideki problemleri çözmek, doğru bilginin doğru yere akt... Adamın tek işi o belki de. Mesela adamı yazılımcı diye almışlar. Dünyanın parasını ödüyorlar. Yanındaki arkadaş e, hasetinden çatlıyor. Ya bu adam hiçbir şey yapmıyor, dünyanın parasını alıyor falan. Ama adamın yaptığı başka sosyal bir iş olabilir. Yani bu, bu sermayeleri ayırmak gerekiyor işte. Mesela bunlar belki öğrenciyken çok algılanmıyor. İş dünyasına çıktığınızda, sosyal hayata çıktığınızda daha iyi algılanıyor. Ee, bazen öyle bir adam vardır ki dışarıdan hiçbir şeye yaramıyormuş gibi gelir. Ama o adam belki e, bambaşka sizin görmediğiniz işlere yarıyor olabilir. Biraz yöneticilik yapmanın da böyle avantajları var. İnsanları tanıyorsunuz. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda tabii. Çok e, değişik insan tipleri olduğunu, değişik şekillerde işte arkanızdan çekiştirdiği, mesela Türkiye öyle bir zengin de bir yer. Her sizin hakkınızda söylenen, yöneticilik yaparsanız bir yerlerde bir gün. E, ben bunun bu arada insan gelişimi açısından önemli bir şey olduğunu da e, düşünüyorum. Çünkü insanları tanıma imkanı veriyor. Sizin hakkınızda söylenen her şey size gelir yani kulağınıza. Türkiye böyle dedikoducu bir yapısı da var biraz. Hani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Bir eleştiri anlamında söylemiyorum. Bir gözlem olarak söylüyorum. Gerçekten Türkiye'deki yöneticiler e, benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlıyorlardır diye düşünüyorum. E, olmayan veya ileride olacak arkadaşlar da bir gün e, bunu fark ettiklerinde şey yaparlar. E, Şadi Hoca demişti derler. Belki şu an hoşunuza gitmiyordur böyle bir şey söylediğim için ama e, gördüğüm bir şey yani veya ben gördüm diyelim, öyle söyleyeyim. Benim tecrübem. Ama konuştuğum çok kişi de bunu e, doğruladığı için şu ana kadar hayır öyle bir durum yok diyen kimse çıkmadı, en azından onu söyleyeyim. E, böyle durumlar var. İşte sizin bu sosyal sermayenizi geliştirmek için ne yapacağınız? Aslında videonun özeti bu. Bu kadar girişten sonra videonun özeti bu. Şimdi siz e, sosyal sermayeyi geliştirmek için yapacağınız şeylerden birisi bir defa iyi bir okula gitmek. İyi bir okula gidince otomatik olarak iyi hocalarınız ve iyi sınıf arkadaşlarınız oluyor. Ne kadar zor girilen bir üniversiteyse o kadar daha iyi insanın girmesini ve o insanların ileride o kadar daha iyi yerlere gelmesini bekleyebilirsiniz. Böyle bir beklentimiz olabilir değil mi? Expected value'umuz olabilir, beklenen değerimiz olabilir. Hani gerçekleşir gerçekleşmez istisnası vardır yoktur ayrı tartışmalar ama genelde bu e, bir beklenti olarak söylemekte fayda var. Bunun dışında sosyal olmak. Yani e, konferanslara katılmak. Ama bu, burada şöyle bir şey de var. Yani mesela Socialize diyorlar ya, sosyalleşmek. Yani sadece konferansa katılmak. Ben mesela birkaç kere e, biraz benim e, küçüklüğümde biraz e, içine kapalı ve e, çok fazla konuşkan olmayan böyle e, asosyal bir yapım vardı. Uzun sürede bu devam etti. Sonradan yavaş yavaş, hatta hala da tam açıldığımda söyleyemem. Hala da asosyal olduğum yerler vardır. E, böyle konferansa katılıyorsunuz. E, bekliyorsunuz, işte sağa sola bakıyorsunuz, kimseyle konuşmuyorsunuz, etrafı gözlemliyorsunuz. Birisi gelse bir şey sorsa işte söylesek filan. Yolunu kaybeden biri geliyor, ona yardımcı oluyorsunuz filan. Bu değil. Kastedilen bu değil. Kastedilen aslında e, gidip insanlarla tanışmanız. Çünkü orada bulunan çoğu insan aslında o iş için orada. Gidin tanışın, konuşun, sorun, kendinizi anlatın soruyorlarsa tabii. Yoksa böyle herkese gidip ben şuyum diye <laughs> başlamanın da çok e, hoş bir durum olduğunu düşünmüyorum. E, sosyalleşin. Ne kadar fazla insan tanırsanız, bakın ben mesela konferanslardan tanıştım. E, birkaç kere aynı konferansa e, birkaç yıl arka arkaya gittikten sonra artık tanıştığım e, ve e, uzun süredir devam eden e, e, değişik vesilelerle işte sosyal ağlardan, e-mail'le vesaire haberleştiğimiz insanlar oluyor. E, şeyler vardır, e, bu konuyla ilgili böyle organizasyon yapan kişiler vardır. Organizasyonun e, daha çekirdeğine yakın kişiler diyelim. O kişiler ve e, onlarla tanışmak. Mesela birkaç konferansta şey teklifi geldi. Ben sonradan takibini yapamadım ama mesela konferansları dünya çapında yapıyorlar. Dünyanın değişik ülkelerinde. İşte Türkiye'de de yapalım. Hatta birkaç konferansta daha sonrasında bana reviewer'lık geldi, işte hakemlik geldi, chair'lik geldi, session chair. Yani işte siz mesela şu session'ı yönetebilir misiniz gibi. Şimdi bunlar zamanla siz o ortama girdikçe, tabii konferanstan gittik şimdi akademik bir alana girdi ama e, siz o konferanslara, o ortamlara girdikçe, mesela Y B S zirveleri demişsiniz. Bunlara girdikçe o alanda sosyal çevreniz gelişmeye başlıyor. Yani hangi alanda vakit harcarsanız, hangi alanda emek, sosyallik har-, e, anlamında emek harcarsanız o alanda gelişir. Mesela oyun oynuyorum, <laughs> oynuyorsunuz diyelim diyeceğim ama ben de oynuyorum. Mesela oyunla ilgili benim şimdi arkadaşlarım var. Arada görüştüğümüz, e, İstanbul'dayken böyle buluştuğumuz veya işte burada, e, tanıştığım insanlar var. E, kendi işte böyle kulüplerimiz, e, değişik isimler veriliyor biliyorsunuz. Klan deniliyor, guild deniliyor, değişik isimler var. Ee, bu, bu şeylerde mesela tanışıyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz. Yani, e, şimdi sizin bir amacınız var ve bu işe yeni başlıyorsunuz. Bunu görmek lazım öğrenci arkadaşlar açısından. Bu yeni başlama sürecinde sizlerin, e, bu alana girmeniz gerekiyor. Bu alanda bulunan insanlarla tanışmanız gerekiyor ve bu alanda bir sosyal çevre yapmanız gerekiyor. E, ve bunlar da tabii o sosyal gözlemleriniz de tabii sosyal sermayenizin bir parçası. Yani mesela diyelim ki E, bu çünkü sonra sizin için çok kıymetli bir bilgi olacak. Önemli bir şey bakın bu. Mesela diyelim ki D B A olmak. Tamam, şimdi bilişim mesleklerini çekiyoruz yavaş yavaş. Bir yirmiye yakın video oldu yani değişik meslekleri çektik. E, buldukça sektörden uzman, e, kişiler onlarla röportaj şeklinde de onlar da anlatsın. Sadece ben anlatmayayım diye böyle bir niyetle gidiyoruz. Şimdi bakıyorsunuz mesela orada bir meslek veya test mühendisi adam, test mühendisi olmuş veya işte yazılım yöneticisi olmuş, proje yöneticisi olmuş. İşte Scrum Master mesela. Tamam, değişik şeyler duyuyorsunuz. Nedir bunlar?
Bunları tanımak, bunlar size ne kadar uygun? Çünkü o sosyalliğin içinde kendinizi tanımak da var. Yani ben ileride mesela ya ben D B A olmam, benden olmaz, ben onu gördüm, o iş bana göre değil. Şimdi onu diyebilmeniz için o işi biraz tanımanız lazım. Kendinizi biraz tanımanız lazım. Ondan sonra uyuşturmak gerekiyor. Ben, ben mesela iyi satış yaparım ben mesela, tamam mı? Diyelim mesela böyle bir yeteneğiniz olduğunu gördünüz. Satış yapan insanların özelliği nedir, ne istenir, nasıl çalışırlar, çalışma şartları nelerdir, ne kadar kazanırlar filan, bunları keşfetmek de o sosyal sermayenin, bilginin bir parçası. Dolayısıyla böyle değişik sermayeler vardır işte işin özünde. Yani dediğim gibi normal paranızın dışında. Çünkü, e, e, şeydir, hani Türkiye'de böyle bir söz vardır, e, kullanılır. E, işte şöyle bir tanıdığım olsun, işte şu kadar borcum olsun filan derler. E, o işte sosyal sermaye olarak literatürde geçen, e, araştırması yapılan bir şey aslında. Sizin, e, bazen, e, doğru kişileri tanıyor olmanız, doğru tecrübeleri yaşamış olmanız, e, doğru sosyal çevreyi kurmuş olmanız, network'ünüzü, kontaklarınızı kurmuş olmanız sizin bazen çok büyük paranız olmasından çok daha değerli olabilir. Sizi bir anda çok farklı yerlere getirebilir. Özellikle de, e, Türkiye gibi birazcık daha doğuya yakın diyelim. Doğu ülke, Doğu kültürü demek istemiyorum Türkiye. Batı kültürü de değil, Doğu kültürü de değil. Bence Türkiye böyle çok değişik, e, unik bir, eşsiz bir şeye sahip, e, özelliğe sahip. Bu ikisi de zenginlik katabiliyor bazen. Bazen de, e, problem olabiliyor. Doğru yönetilmesi o yüzden çok önemli. E, ama birazcık da Doğu kültüründen esinlenmiş kültürlerde, Doğu'da daha çok var bu. Tamamen bir network yapı vardır. Kimin adamısın? İşte kim seni refere etti? E, veya işte böyle minnet ekonomisi diyorum ben ona. Birilerine bir yardım dokunursunuz, ondan alacaklı olursunuz. Ortada para dönmez yani. Dönen bir para yok ama işte birileri birilerine yardım etmiştir. Onun karşılığında bir tahsilat yapılır sizden. Biz sana şu zamanda yardım ettik filan. Hani çok güzel bir söz vardır. E, kimin de hatırlamıyorum ama, e, benim sözüm değil yani, onu söyleyeyim. E, ulaşabileceğiniz yerlere başkalarının lütfuyla gelmek, e, diye bir söz vardır. Yani buna izin vermeyin der, e, söz kısaca. Hani siz zaten ulaşabileceğiniz yere, ulaşabileceğiniz bir şeye, ulaşabileceğiniz bir imkana başkasının lütfu olarak ulaşmayın. Kendiniz çabanızla uğ-, ulaşın diye bir söz var. Türkiye'de ama bö-, böyle bir şey var. Böyle bazı ya-, şimdi, e, bu bir de virüs gibi bulaşıyor, toksik bir madde gibi bulaşıyor. E, bir, bir yere birisi hak etmeden geliyor. Sonra o da başkalarını hak etmeden getirmeye başlıyor. Sonra o hak etmeden getiren, getirilenler de gene hak etmeden birilerini getirmeye ç-, çalışıyor. E, bunu bir yerde kırmak lazım. E, bulunduğunuz yerde şimdiye kadar ne yaşandığı çok önemli değil. Siz de böyle bir şeyler yaşamış olabilirsiniz geçmişinizde. Ama bunun düzelmesini istiyorsanız, doğrusunun, e, hak eden insanın hak ettiği yere gelmesi şeklinde olduğunu düşünüyorsanız kimseyi siz de, e, şunun, e, tanıdığı, bunun eşi dostu, işte şu network'ten gelen, şu toplumdan gelen kişiler diye kayırmamaya başlayın. Benim bunun, bu, böyle bir network'ü keşfetmem ve <laughs> bununla ilgili, e, aksiyon almam biraz geç oldu. Biraz be-, bir şeyler yaşamak gerekiyor belki de. E, ama, e, en azından şu anda gördüğüm kadarıyla, ulaştığım bilinç seviyesiyle bunun, e, düzel-, düzelmesi için tek, e, çözümün hepimizin, e, İşin doğrusunu en azından söylemek. Yapamıyorsanız bile hani onu engelleyemiyorsunuz belki düzeltemiyorsunuz ama doğrusu budur, bu yanlıştır diyebilmek. Bu çok önemli bir şey. E, en azından doğrusunu söyleyebiliyor olmak, bu hala devam ediyor olması çok e, önemli benim gördüğüm kadarıyla. E, zaman içinde de tabii e, taşlar e, yavaş yavaş oturacak. E, her e, şeyde, rüzgarda taşlar bir kalkıyor yerinden. Değişik zamanlarda da Türkiye'den rüzgar eksik olmuyor. E, işte sürekli etrafımızda problemler var ama çok politik şeylere de girmek istemiyorum. Geçenlerde bu kanalda hiç politika yapmamaya çalıştım şimdiye kadar. Geçenlerde öyle bir eleştiri aldıktan sonra e, hiç yapmadığım halde demek ki eleştiriliyoruz, politika yapıyor pozisyonuna düşüyoruz. E, bari yapalım mı diye de düşünmeye başlamıştım. Ama gene de yapmayacağım. E, zaten çok da yapılacak bir şey de değil, faydası olduğunu da düşünmüyorum. Ee, üniversitedeki arkadaşlara bu arada bu sosyal sermaye videosu olduğu için, sosyal sermaye de demeyelim de sosyalleşme videosu olduğu için tavsiye ederim, politika yapın. Yani üniversitedeki genç arkadaşlar e, özellikle de dünyayı tanıma, keşfetme sürecinde e, ve bunu şey anlamında da yapmayın yani böyle birbirinizi kırmak, kavgalara, dövüşlere, şiddete dönüşecek bir politika olmasın. Oturun. En ters size gelen arkadaşla ya gel bugün bir çay içelim deyip oturun. Makul bir şekilde <laughs> sinirlerinize hakim olup artık nasılsa oturun bir çay için, tartışın, farklı görüşleri tanıyın. Ne kadar farklı e, görüşler olursa böyle tarafkar gibi değil, böyle bir fanatiklik şeklinde değil. Oturup anlamak için oturun. Ne diyor onu öğrenmek için oturun. Siz ona anlatın ne düşündüğünüzü. Çünkü bu işler e, öteki türlü olunca e, başka türlü bitiyor. Kavgalarla, dövüşlerle bitiyor. O iki farklı kutuplardan insana, yani herhangi bir anlamda kullanıyorum bunu. Direkt e, ülke siyaseti anlamında kullanmıyorum. Farklı kültürler olduğu için e, problem olabiliyor. E, başka türlü bir araya gelinemiyor. Üniversiteler bu açıdan önemli yerlerdir. Özgür düşüncenin olduğu, her düşünceye yer verilen, her düşünceye imkan verilen yerler olduğu için e, mesela bu arkadaşımız sormuş işte Y B S zirvelerine katılacağım diyor. Y B S zirvelerine katılmak yanında bunu da yapın. Yani üniversitede ne kadar farklı, size aykırı geldiğini düşündüğünüz insan varsa bir gününüzü ona ayırın. Oturun beraber bir şeyler yapın. Yemek yiyin, çay için, ne yapıyorsanız işte. Ama oturun bir konuşun yani. Ne, ne, ne düşünüyor, niye öyle düşünüyor? Emin olun onun dinleniyor olması bile sizin tarafınızdan e, size çok şey kazandırır, ona da çok şey kazandırır. Ve böyle böyle işte ülke birazcık daha iyi yerlere gelir diye ümit ediyoruz. E, şeyimiz bu, e, amacımız bu. E, bilebildiğim kadarıyla durum bundan ibarettir. Genç arkadaşlara duyurulur. Üniversitede okuyan, e, özellikle yeni başlayan üniversite arkadaşlara duyurulur. E, umarım faydası olur. Herkese başarılar dilerim.